Şimdi bir de İsmail Küçükkaya'ya da dönelim. Bu kanalın en çok izlenen programcılarından biri olarak acaba o nasıl değerlendiriyor? İbrahim Bey ne diyorsunuz? İsmail Bey ne diyorsunuz?
Valla şimdi artık sözün bittiği yer diyoruz ya, her şey bir klişeye döndü. İnsan artık ne düşüneceğini, ne hissedeceğini, ne söyleyeceğini de bilemiyor.
Biraz sesi açar mısınız? Evet.
Çünkü içinde bulunduğumuz konjonktürde zaten koşullar ağır. Bir de üstüne böyle sürekli olarak soruşturmalar, dalgalar, ayrıca da medya konusunda da böylesine çok kısıtlayıcı kararlar çıkmaya başladı. Şimdi bu bizim demokratik hayatımız bakımından gerçekten kaygı verici bir hal aldı artık.
Bir sesi açar mısınız?
Şimdi zaten böyle kanalların sayısı çok az. Hani memlekette olup bitenleri anlatmaya, halkın yaşadıklarını aktarmaya çalışan, mesela 1 milyon insanın katıldığı bir eylemi haber yapma sorumluluğunu hisseden ve bu sorumluluğu yerine getirmeye çalışan birkaç kanal var. Şimdi dolayısıyla bu kanalların normalde yaşaması lazım. Neden yaşaması lazım? Şimdi siz bu kanalları da kapatırsanız, mesela bu kanallarda hiç bu şekilde yayıncılık da yapılmasa, tamam mı? Halkın temel sorunları çözülecek olsa kapatsınlar. Halkın temel sorunları çözülmeyecek ki. Halkın temel sorunları nedir? Ekonomidir, geçimdir. Bununla bağlantılı son zamanlarda yaşadığımız bu olaylardan sonra işte gözaltı dalgaları, soruşturmalar, işte kocaman bir kentin belediye başkanının ve bütün kurmaylarının, başka pek çok ilçe belediye başkanı da tutuklandığı bir Türkiye tablosu.
Evet.
Diyelim hani bu birkaç tane kanal da olmasa ve bunlar hiç yayın yapmasalar bu konuları, tamam mı? O zaman eğer bu sorunlar çözülecekse kapatsınlar bence. Ama demokrasimizin niteliği, ülkemizin çok sesliliği bağlamında medyanın yaşamsal bir önemi var. Fakat bu son zamanlarda zaten her geçen gün aşınmaya başlamıştı. Bu en son cezalar da zaten bambaşka bir noktaya doğru getirdi durumu.
Evet. Evet.
Şimdi bu kanallar zaten diğer hükümeti destekleyen kanallar gibi maddi destekten yoksunlar zaten. Hani bizim devletimizin, milletimizin şirketleri var. Kamunun şirketleri, kamu bankaları mesela.
Kesinlikle.
Bunlar hükümeti destekleyen medya organlarını finanse ediyorlar. Peki devletin şirketlerinden, halka ait olan şirketlerden hiç reklam almayan, yıllardan beri ambargo altında görev yapmaya çalışan bu birkaç tane kanalı da bu şekilde kapat, cezalandır, soruşturmalar, baskılar, gözaltılarla sustur. Keşke çözüm olsa bunlar ama çözüm olmaz. Ben mesela devlet mekanizmasının yerine olsam derim ki ya bu kanallar aslında halka hizmet ediyorlar, devlete hizmet ediyorlar.
Evet.
Bir nefes borusu, demokrasinin nefes borusu. Dolayısıyla ben devlet mekanizmasının yerine olsam bu kanalları yaşatırım.
Ama Türkiye'de son zamanlarda rejimin niteliği konusunda çok ciddi gelişmeler başladı.
Peki.
Ben bu en son bugün alınan ağır cezaları da bu kapsamda değerlendiriyorum doğrusu. Yalnızca benim şu anda görev yaptığım Halk TV'de değil, benzeri yayın yapan başka kanallarda da şimdi böyle yaptırımlarla karşı karşıya. Bununla da sınırlı değil. Son zamanlarda tabii geleneksel medyadaki bu ortamdan sonra YouTube'da hani orası daha görece özgürlükçü bir ortam olduğu için orada da bazı meslektaşlarımız kendilerinin sesini duyurmaya çalışıyorlardı. Orada da ben işte mesela biraz önce gördüm, eğer yanılmıyorsam.
Evet. Ama orada da işte internet kesiliyor. Orada yani orada da aslında ulaşmak zor habere. Zorlaşıyor her geçen gün.
Yok o değil. O teknik sorunu geçtim ben artık Remziye Hanım. Hani teknik sorunu falan geçtim. Dünyanın en yavaş internetini pahalı kullanacak.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
O değil. Benim
Sadece bu medya üzerinden değil, yani habere her noktadan ulaşmanın önünde bir engel her geçen gün daha fazla yükseliyor.
mesela şöyle, bugün itibariyle eğer doğru okuduysam RTÜK bugün aldığı kararla Fatih Altaylı gibi çok etkili başka YouTube mecrasında yayıncılık yapan meslektaşlarımızın da hani bir an evvel lisans alması gibi zorunluluklar getirmiş.
Hı hı.
Onlar RTÜK'e başvurdukları zaman lisans alıp alamayacaklar mı bilmiyorum doğrusu. Yani dolayısıyla şimdi ben şunu görüyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumda halkın yaşadığı temel sorunlar, başta ekonomi, bakın. Türkiye'nin tek meselesi hukuk ve demokrasi değil. Başta ekonomi, yaşadığımız bütün diğer sorunlar bununla da bağlantılı diye düşünüyorum.
Evet.
Alınan bu önlemleri de ben aslında halkın yaşadığı bu rahatsızlığın çok fazla gündeme getirilmemesi amacı taşıdığını düşünüyorum.
Evet.
Şimdi mesela Halk TV, ben bir örnek vereyim. Ben 3 yıldır bu kanaldayım. Ben kendi adıma da buradaki kanal yönetiminin hassasiyeti bağlamında da şunu çok net söyleyebilirim. Başka hiçbir kanalda gösterilmeyen hassasiyetin gösterildiğini görüyorum birebir. Hem kendi programımda hafta içi her gün hem de diğer programlarda. Mesela ben son zamanlarda bizim yayın yönetmenimiz Suat Toktaş'tan hep şunu duyuyorum. Bütün ortamlarda orada. Şimdi canlı yayın kazası olabilir. Aman arkadaşlar dikkat edelim. Aman arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bütün haberleri verelim ama bu haberleri verirken şöyle şöyle dikkat edelim. Yani mesela bunlar tabii aslında hani RTÜK mevzuatı, yasalar gibi belli çerçevelere uyma çabası. Bu başka kanallarda böyle dikkat edilmiyor bunlara. Ben burada bunu görüyorum mesela.
Peki.
Hani her türlü özen göstermesine rağmen bu ağır yaptırımlarla karşı karşıya. Bu kanallar zaten zor yaşıyorlar.
Evet, evet. Her açıdan zor şartlar altında yayın yapıyoruz.
O nedenle üzüntüm sonsuz.
Peki İsmail Küçükkaya teşekkür ediyorum. Akif Beki de bekliyor hattımızda.
Çok geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun, görüşmek üzere.